Merhaba arkadaşlar, konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Ee, dün ilk videomuzda neyi anlatmıştık? Simyadan kimyaya geçiş sürecinden bahsettik. İşte simya ile kimya arasındaki farklardan, önemli simyacılardan bahsettik. Bugün ise kimyanın sembolik dili kısmını anlatacağım. Burada arkadaşlar madde tanımıyla başlayacağız. Saf madde nedir? Saf olmayan madde nedir? İşte saf maddeler içerisinde elementler ve bileşikler diyeceğiz. Element ve bileşiklerin özelliklerini de verip bu videomuzu tamamlayacağız. Ee, videolar çok uzun olmasın diye arkadaşlar. Birinci videomuz çünkü biliyorsunuz kırk dakikayı aştı. Ee, bu defaki videolarımız kısa kısa olacak. Özellikle üç video şeklinde paylaşım yapacağım. Bu üniteyi o şekilde bitireceğim. Ee, neler var? İlk videomuzda özellikle kimyanın sembolik dilinden bahsedeceğim. İkinci videomuz arkadaşlar e, laboratuvar güvenlik işaretleri olacak. Üçüncü videomuzda ise e, laboratuvar cam malzemelerini verip bu şekilde bu ünitemizi tamamlamış olacağız. Daha öncesinde söylemiştim, sözel bir konu. Sözel olduğu için arkadaşlar böyle biraz boğuluyor. İnsan anlatırken de dinlerken de çok sıkıcı olmasın diye kısa kısa videolar şeklinde hangi kısımda probleminiz varsa orayı izleyin diye böyle üç video şeklinde paylaşmaya karar verdim. Sizler de yorumlarda şöyle tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Tabii arkadaşlar şimdi notlar el yazması şeklinde paylaşıyorum çoğunu. Bazı yerlerde de kes yapıştır yapacağım. Çünkü sözel konu olduğu için baştan sona yazmak çok da mantıklı gelmedi. Çünkü aynı ifadeleri, aynı cümleleri yazıyoruz. Miray Yayınlarından faydalandım. Miray Yayınlarından sağ olsun hocalarımız bu konuda destek oluyorlar. O yüzden sizler de en azından o notları okumuş olursunuz. Devamında arkadaşlar soru çözümlerinde yine gerçekleştireceğiz. Her konu bitiminde de demiştim zaten soru çözümlerimiz olacak. Bu arada e, açıklamalar kısmında Telegram linkimiz var. Orayı da arkadaşlar tıklayıp Telegram'a e, giriş yapabilirsiniz. Grubumuza katılabilirsiniz. Orada da online e, tarama sınavları gerçekleştirmeyi daha önceden planlamıştım. E, katılmak isteyen arkadaşlar oradan katılabilirler. Şimdi hemen geçelim. E, şöyle görselimizi de yansıtmış olalım. Aynen. Yavaştan yavaştan bu kısmı da bitirelim. Dediğim gibi sözel kısımlardır. Çok basit gibi gelebilir ama buralarda hatalar yapılıyor arkadaşlar. Soru çözümlerinde özellikle bana dönütlere baktığım zaman öğrencilerimiz çok basit hatalar yapabiliyor. Özellikle bu saf madde, saf olmayan madde ifadelerine dikkat etmekte fayda var. Şimdi kimyanın sembolik dili. Daha öncesinde simya döneminde elementler arkadaşlar çok az sayıda biliniyordu. Özellikle metaller o dönemlerde kullanılmış. Mesela diyelim ki gümüş, altın, bunlar farklı şekillerle ifade edilmiş. Fakat belli bir süre sonra Berzelius tarafından arkadaşlar element sembolleri kullanılmaya başlanmış. Onlardan bahsedeceğiz ama öncelikle madde nedir, saf madde nedir? Oradan bir giriş yapalım. Sonrasında yavaş yavaş element ve bileşiklere geçiş yapalım.
Madde arkadaşlar e, fizikte de zaten tanımlaması veriliyor. Kütlesi, hacmi, tanecikli yapısı ve elektriksel yapısı. Aynı zamanda eylemsizliği, onu da katabiliriz, olan her şeye denir diyoruz. Bakın kütlesi, hacmi, tanecikli yapısı ve elektriksel yapısı olan her şeye madde denir. Bunlar maddelerin ortak özellikleridir. Her maddede bu özellikler mevcuttur. Bunu da unutmuyoruz. Saf madde nedir arkadaşlar? İşte burada dikkat edeceğiz. Ee, tek tür taneciklerden, şuranın altını çiziyorum. Tek tür taneciklerden oluşan maddelerdir diyor. Ee, bu tanecik ifadesiyle atom ifadesini birbirine karıştırmamak lazım. Altta da bunu not olarak belirttim zaten. Neden arkadaşlar? Mesela tek tür atom derseniz bu elementin tanımıdır. Fakat tek tür tanecik dediğimiz zaman içerisine bileşikleri de dahil edecek şekilde saf maddenin tanımını vermiş oluyoruz. Dolayısıyla birbirine karıştırmamakta fayda var. Bakın bir daha söylüyorum. Tek tür atom dediğimiz zaman bu elementin tanımına girer. Fakat tek tür tanecik dediğimiz zaman bu daha geneldir. Ha, element de yine tek tür tanecikten oluşmuş olur ama daha genel ifadeyle saf maddenin tanımlaması yapılmış oluyor. Elementler ve bileşikler saf maddelerdir diyoruz. Çünkü elementlerde de tek tür tanecik var. Bileşiklerde de tek tür tanecik var. Bakın burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bileşikler işte kafaları karıştırıyor. Tek tür atom içermiyor. Tek tür tanecik içeriyor. Mesela H iki O dediğimiz zaman genelde bana sorulan şey şu. E hocam hidrojen var, oksijen var. E tek tür tanecik olmuyor diyorlar. Tanecik derken arkadaşlar suyun tamamını düşünüyorsunuz. Ya da mesela karbondioksit dediğimiz zaman karbondioksitin tamamını tanecik olarak alıyorsunuz. Karbonu oksijeni ayrı ayrı düşünmüyoruz. Tamam, bu şekilde düşünün. Zaten örnekleri vereceğim birazdan. Evet, notumuzda belirtmişiz. Tek tür tanecik ve tek tür atom kavramları karıştırılmamalıdır. Tek tür tanecikler farklı tür atomların bir araya gelmesiyle oluşabilirler. Ki burada verdiğim örnekler bunu gösteriyor. Devam ediyorum. Elementlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Saf maddelerden birincisi elementler. Bir de e, saf olmayan maddeler vardı. Bu arada arkadaşlar daha öncesinde söylemiştim. Maalesef dil yarası e, kelimeleri böyle yuvarlamama sebep oluyor. Bilmiyorum mikrofondan ses nasıl geliyor. Bazı kelimeleri yutuyorum. Aynı tür atomlardan oluşmuş saf maddelerdir diyoruz arkadaşlar. Elementler için. Mesela örnek veriyorum. Demir. Demir atomları şöyle aynı türdür. Bunların hepsi demir atomu arkadaşlar. Farklı türde atom içermiyor. Ya da hidrojen dediğimiz zaman molekül şeklinde de yazalım. H iki şeklinde yazdığımız zaman bakın yine hidrojenler tek tür atom. Farklı bir atom işin içine girmiyor. Buna dikkat edeceksiniz. Ya da mesela başka P dört diyelim. P dört dediğimiz zaman dört tane fosfor. Bakın farklı bir atom yok.
Hal değişim sıcaklığı dışında homojen yapılıdırlar. Yani her noktalarında aynı özelliği gösterirler. Mesela hidrojen gazı arkadaşlar şu anda havada homojen bir şekilde bulunur. Ya da demir parçasını düşündüğünüz zaman homojendir hal değişimi dışında. Eğer eritmeye başlarsanız katı ve sıvı fazlar aynı ortamda olduğu için heterojen görünüm söz konusu olabiliyor. Belirli koşullarda öz kütle, erime noktası, kaynama noktası gibi özellikleri belirlidir. Yani bu sayılmış olan ayırt edici özelliklerdir. Öz kütle maddeden maddeye değişen bir özelliktir. Erime noktası yine aynı şekilde, kaynama noktası da. Bunlar arkadaşlar ayırt edicidir. Elementler ve bileşiklerde bu ayırt edici, yani saf maddelerin ortak özelliğidir. Fakat karışımlarda ayırt edici değildir. Buna dikkat edeceğiz. Fiziksel ve kimyasal yöntemler ile daha basit yapılara ayrıştırılamazlar. Mesela demiri siz şuradan kesin, yine demir, bir daha kesin, yine demir. Bakın demirden başka bir madde oluşmuyor. Ya da siz bunu yaktığınız zaman e, yine demir hep demir olarak kalır. Yani daha basit bir yapıya ayrıştıramazsınız. E, en basit yapı olarak, maddenin en basit yapısı olarak e, element atomlarını düşüneceksiniz. E burada da sonuçta atomun yapısı değişmediği için kimyasal değişimlerde e, madde daha basit e, başka maddelere ayrışmıyor. Fakat birazdan gelecek bileşiklerde arkadaşlar ayrışma var. Bileşikler çünkü farklı elementlerin bir araya gelmesiyle oluştuğu için orada şunu diyeceğiz: kimyasal yöntemler ile daha basit maddelere ayrışır diyeceğiz. Ama elementlerde böyle bir ayrışma söz konusu değil. İster fiziksel olsun, ister kimyasal olsun. Atomik yapıları sembol ile gösterilir. Bakın demir, neon, hidrojen, helyum. Tabi burada atomik yapıları dedik. Bunların moleküler yapıları da var. Mesela H iki P dört gibi. Şöyle daha net yazayım. H iki, P dört, S altı gibi moleküler yapılar gördüğümüz zaman şunlar arkadaşlar sembol demiyoruz. Formül diyoruz. Burada biraz ayrıntı ifade olarak kalıyor. Normalde bileşikler formüllerle gösterilir diyoruz ya. Element molekülleri de formüldür arkadaşlar. Fakat elementler ne ile gösterilir diye sorulduğu zaman kafanız karışmasın, sembolle gösterilir değil. Yalnız yine belirtiyorum. Şunlar sembol değil. Mesela H iki sembol olmaz. P dört sembol değildir. Sadece H'ı gösterirse, yani hidrojeni tek başına gösteriyorsa, atomik yapıda gösteriyorsa semboldür. Evet, bunlar semboller oluyor. Zaten sembollerin gösterimlerinde de arkadaşlar ilk harf büyük. Eğer varsa ikinci harf küçük yazılır. Bazı elementlerde tek harf kullanılır. Eğer e, o harfin kullanıldığı başka element varsa ikinci harfe de ihtiyaç duyulmuş. Bakın mesela hidrojen e, yine hidrojen e, şeklinde göstermemek için helyumu bakın H E şeklinde göstermişler.
Element sembollerinin gösterimi bu. Günümüzde kaç element biliniyor arkadaşlar? Periyodik cetveli açarsanız yüz on sekiz element sayarsınız. yüz on sekiz element belirlenmiş olup bunların doksan iki tanesi doğada mevcut. Geriye kalanlar arkadaşlar laboratuvar ortamında sentezlenen elementlerdir. Elde edilen elementlerdir diyelim. Metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar şeklinde sınıflandırılırlar. Evet, elementleri bakın metal, ametal, yarı metal ve soy gaz şeklinde sınıflandırıyoruz ki periyodik cetvel konusuna girdiğimiz zaman bunun ayrıntısına değineceğiz. Elementler doğada atomik veya moleküler halde bulunabilirler ki biraz önce örneklerini vermiştik. Mesela helyum, neon, argon, bakır, altın ya da azot gazı, oksijen gazı, fosfor, kükürt gibi moleküler halde de görebiliriz. Ee, doğada atomik halde bulunanlar arkadaşlar soy gazlardır. Bunu unutmuyorsunuz. Bir de bileşik halinde bulunma durumları var. Ondan da bahsedeyim. Bilinen birçok element doğada bileşik halinde bulunur. Mesela sodyumu doğada sodyum şeklinde bulamıyoruz. Nasıl bulunuyormuş? Bileşik halinde. Sofra tuzunda zaten var biliyorsunuz. Yemek tuzunda. Ya da potasyum iyodür, kalsiyum karbonat. Bunlar doğada elementel halde değil, bileşik halinde bulunuyorlar. Daha sonra çeşitli yöntemlerle, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabiliyorlar. Evet, bunu da belirtmiş olduk. Geçelim bir diğer noktaya. Şimdi arkadaşlar buradaki görseller bizim için önemli. Birbirinden ayırt etmek için. Hani dedik ya birbirine karıştırılıyor bazı kavramlar. Şimdi burada element görüyorsunuz. Şu şekli gördüğünüz zaman elementi tarif ediyor. Neden? E, tek tür atom var. Bakın. Tek tür atom aynı zamanda tek tür tanecik de diyebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Ve atomik elementler şeklinde e, burada görüyoruz. Yine demiri de görüyorsunuz. Demirde de arkadaşlar bakın tek tür atomları görmekteyiz. E, helyum da element, demir de element. Şimdi geldik buraya, oksijenleri görüyoruz arkadaşlar. Yalnız burada molekül ifadesini kullanmışım. Dikkat ederseniz. E, bu arada şöyle atomik elementler diyelim şuraya. Atomik elementler. Şurada ise moleküler yapı söz konusu. E, çünkü birden fazla atom bir arada ve bu atomlar özdeş olduğu için arkadaşlar yine element sınıfındadır. Yani e, element molekülleri ya da moleküler element gibi ifadeler kullanılabilir. Çünkü farklı türde atom yok. Yine aynı şekilde P dörde bir bakın. dört tane atom var ama hepsi aynı tür. Aynı tür olduğu sürece elementtir. Bakın bunlar da element ama moleküler element. Şuraya yazıyorum. Moleküler Elementler. Yanlarına da gerçi yazmışım ama şunların atomik olduğunu e, unutmayın. Bunların da moleküler olduğunu unutmayın. Hepsi birden element sınıfına girmiş oluyor. Çünkü tanımlamaya dikkat edin. Tek tür atom içeriyorlar. Mesela burada helyum dışında atom var mı? Yok. Demir atomu dışında atom yok. Burada oksijen atomlarını görüyorsunuz ama birbirine bağlanmış kovalent bağlarla. O yüzden molekül ifadesini kullanıyoruz. Bu arada kovalent bağlarla bağlanması gerekiyor. Buna dikkat edin. İyonik bağlı yapılara molekül demeyeceğiz. Bunu da hatırlatmış olayım. P dörtte arkadaşlar yine kovalent bağlar var fosforlar arasında. Ama aynı tür, aynı tür atomlar olduğu için arkadaşlar yine element molekülü sınıfına dahil olmuş oluyor. Evet, ne diyor burada? Elementlerin sembolleriyle gösterimi ilk olarak Berzelius tarafından önerilmiştir. Bunu söylemiştik. Burada da hatırlatmış olduk. Devam edelim arkadaşlar. Elementlerle ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Birinci ifade diyor ki hal değişimi dışında homojen yapılıdırlar. Bunu söyledik mi? Evet söyledik. Doğru. Tek bir görünüme sahipler. Her noktalarında aynı özelliği gösterirler. Homojenlik budur arkadaşlar. İkincisi sembollerle gösterilirler. Evet, elementler sembollerle gösterilir. Belirli koşullarda belirli ayırt edici özellikleri vardır. E bu da doğru. Öz kütleleri, erime ve kaynama noktaları bunlar ayırt edici özelliklerdir. Kendilerini oluşturan atomların özelliklerini göstermezler diyor. Burada arkadaşlar bu ifadenin elementle bir alakası yok. Neden? Çünkü elementler tek tür atomdan oluşuyor zaten. E, farklı atomlardan oluşmuyor. Bu bileşikle ilgili bir kavram. Atomik veya moleküler yapıda bulunabilirler. Biraz önce söyledik. Mesela helyum atomik ya da demir atomik diyebilirsiniz. Ama H iki, N iki, O üç gibi yapılara da moleküler diyoruz. Dolayısıyla bulunabiliyor mu? Evet, bulunabiliyor. Cevabımız dört olacak. Yani D şıkkını işaretleyebiliriz. Devam edelim hemen. Aşağıda verilen gösterimlerden hangisi bir elemente ait değildir demiş. A şıkkında P dört diyor arkadaşlar. Moleküler element. Moleküler element diyorum buna. Bakır atomik element. Atomik element. Neden atomik dedim? Sadece bir atom, e, atomdan oluşuyor. Yani bakırı şöyle gösterebiliriz. P dört arkadaşlar biraz önce gösterdiğimiz gibi birbirine bağlı dört tane atom düşünün. Şu şekilde. Şöyle düşünebiliriz. E, bu P dört oluyor. Bu bakır oluyor. Atomik element. Karbon monoksit. Bakın ilk sembol büyük, ikinci sembol de büyük. O zaman bu bir bileşiktir. Element değildir. Eğer böyle değil de şöyle bir şey yazsaydı bu kobalt elementi olurdu. Buna dikkat ediyoruz. Kobalt elementi. Bu ise karbon monoksit gazı. Karbon monoksit Bileşiği diyelim. Bileşiği. Evet. Şuradaki örneğimiz bileşik olduğu için onu seçiyoruz. Helyum atomik bir element, potasyum yine atomik bir element diyoruz. Çünkü bunlar sembol arkadaşlar. Ee, cevabımız C şıkkı olacak. Geldik bir diğer sorumuza. Bu arada soruların hakkını da teslim edelim. Miray Yayınları'nın soruları arkadaşlar. Miray Yayınları ders anlatım föyünden D A F. Şöyle hemen ifade etmiş olalım. Çünkü sorularımızı oradan alıyoruz. Hocalarımızın hakkına girmeyelim. Miray Yayınları D A F serisinden. P dört ve kalsiyum tanecikleri ile ilgili, yani bir tane molekül var, element molekülü, bir de atomik element var değil mi? Hangisi yanlıştır demiş. P dört moleküler yapılı bir elementtir. E birden fazla atom bir arada. Doğru mu? Doğru. Kalsiyum diyor atomik yapılı elementtir. Doğru. E, zaten biliyorsunuz kalsiyum, magnezyum, metaller arkadaşlar atomik yapılı bulunurlar. Bunlar bağ yapmazlar birbirleriyle. P dört potasyum olmaz arkadaşlar. P dört fosfordur. C A ise kalsiyumdur demiş. Bunda sıkıntı yok ama şurası hatalı. Fosfor olacak. Fosfor. Zaten bizden yanlış olanı sormuş. üçü işaretleyebiliriz. Tek tür atom içerirler. Burada arkadaşlar birden fazla atom var ama yine tek tür. Burası da tek tür zaten. Homojen yapılı saf maddelerdir. Elementlerin özelliğidir zaten. Hem saf olmaları hem de homojen olmaları. Cevabımız üç yanlıştır olacak. Geçiyorum. Geldik bileşiklere. Bileşik. Arkadaşlar saf maddelerden ikincisi. İlki neydi? Elementlerdi. Şimdi de bileşiklerden bahsedeceğiz. En az iki farklı element atom, e, element atomunun belirli oranlarda bir araya gelerek kimyasal değişim sonucu oluşturdukları saf maddelerdir. Evet. Mesela örnek H iki O. En az iki farklı türde atom var arkadaşlar. Bakın oksijen var, hidrojen var. Hidrojen azot, oksijen karbon, karbon hidrojen oksijen, bakın ikiden fazla da olabiliyor. Çünkü burada en az ifadesini kullandık. Sodyum klorür, bunlar bileşik örnekleridir diyoruz. Ve bunlar arkadaşlar kimyasal değişim sonucu bir araya geliyor. Yani hidrojenle oksijen bir araya gelirken kimyasal değişim meydana geliyor. Hidrojen de özelliğini kaybeder, oksijen de özelliğini kaybeder. Diğer elementlerde de aynı durum söz konusu. Mesela amonyak oluşurken azotun ve hidrojenin özellikleri değişmiş oluyor. Hal değişim sıcaklıkları dışında homojendirler. Yine elementlerle benzer özellik. Formüller ile gösterilirler. Şimdi elementler için biz sembol ifadesini kullanmıştık. Bileşikler için de formül ifadesini kullanıyoruz. Birden fazla atom bir araya gelmesi sonucu oluşan şu gösterimi arkadaşlar formül ifadesini kullanıyoruz. H iki O, N H üç, karbon monoksit, bunların tamamı formül oluyor.
Ee, öz kütle, erime noktaları, kaynama noktaları ve benzeri özellikler belirlidir. Yine ayırt edici özellikleri bellidir. Mesela suyun kaynama noktası arkadaşlar yüz santigrat derecedir. Donma noktası sıfır santigrat derecedir. Öz kütlesi artı dört santigrat derecede birdir. Bunun gibi özellikler belirli. Bileşiklerin e, bu özellikleri belli. Karışımların belli değildir arkadaşlar. Bakın element ve bileşikler saf oldukları için ayırt edici özellikleri belirlidir. Karışımların belli değildir diyoruz. Bu arada küçük bir ayrıntı da vermek istiyorum. Şunlar arkadaşlar. Bakın şunlar gösterdiğim şu yapılar molekül yapısıdır. Şunu ayırıyorum. Bu molekül değildir. Sebep biraz önce bahsetmiştim. Elementlerde hani dedim ya moleküler elementler var. Şartımız ne? Kovalent bağla bir arada olması gerekiyor. Şunlar kovalent bağlı, bu iyonik bağlıdır. Daha önceki yıllardan bilgilerinizi hatırlarsanız arkadaşlar iyonik bağının olduğunu biliyorsunuzdur. E, bilmeyen arkadaşlar da zaten ilerleyen haftalarda anlatacağız. İyonik bağlıysa bir bileşik molekül sınıfına girmiyor. Bu bilgiyi de unutmuyoruz, önemlidir. Evet, burayı da geçelim. Bileşenlerin özelliklerini göstermezler. Kimyasal ve fiziksel özellikler değişir. Mesela hidrojen gazı, oksijen gazı arkadaşlar. Yanıcı hidrojenin özelliği, yakıcı olmak oksijenin özelliği ama ikisi birleşince söndürücü özellikte bir su oluşmuş. Kimyasal özellikleri değişiyor. Aynı zamanda fiziksel özellikleri de değişir. Ha şu olabilir. Hocam maddeler gazken tepkimeye girip gaz olarak çıkıyorsa o zaman fiziksel özellik değişmemiş oluyor diyebilirsiniz. Orada e, hal olarak arkadaşlar fiziksel özelliği değişmemiş oluyor ama sonuçta renk değişiyor mu? Değişebiliyor. Onun dışında sertlik, yumuşaklık gibi başka fiziksel özellikler de bulunduğu için e, hatta genel olarak şu ifadeyi aklınıza getirin. Kimyasal özellik değişip de fiziksel özelliğin değişmeme durumu yoktur. O yüzden kimyasal özellik değişiyorsa fiziksel de değişir diyebilirsiniz. Sadece maddenin haline bakarak fiziksel özelliği değişmemiştir diyemezsiniz. Fiziksel yöntemler ile daha basit yapılara dönüştürülemezler diyor arkadaşlar. Mesela H iki O sıvısını biz ısıttığımız zaman kaynatırsak H iki O buharına dönüşüyor. Bu fiziksel bir ayrıştırma yöntemi. Sadece buharlaştırma yapmış olduk. Bakın molekülün yapısı değişti mi? Değişmedi. O yüzden fiziksel değişimde arkadaşlar moleküler yapı değişmemiş oluyor. Basit yapılara ayrışmıyor. Fakat kimyasal yöntemler ile daha basit yapılara dönüştürülebilirler. Burada da ısıtılmış ama kimyasal değişim meydana gelmiş. Dikkat ederseniz kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit gazlarına ayrışmış. Yeni maddeler oluşmuş. O yüzden her ısıtma işlemi fizikseldir ya da kimyasaldır diyemeyiz. Maddenin türüne göre değişebiliyor. Geçelim.
Evet. Yine ezber yapmanız gereken bir yer arkadaşlar. Şu tabloyu böyle ekran görüntüsünü alarak ezberlemenizi istiyorum. İleride çok işinize yarayacak. Çünkü deneme sınavlarında karşınıza çıkacak arkadaşlar. Mesela size diyecek ki kezzaptaki atom sayısı, kezzaptaki elementlerin türleri ya da sönmemiş kireç hangisidir, sönmüş kireç hangisidir gibi ifadeler duyacaksınız deneme sınavlarında. Şu tablonun ekran görüntüsünü almanızda fayda var. Ekran görüntüsünü alın ki deneme sınavlarında küçük e, netler kaçırmayın. Yani zorluğu küçük olan çok basit sorular e, içeren o soruları kaçırmayın. E, bu küçük bilgilerle gidiyor arkadaşlar. Mesela zaç yağını unutursan gitti bir net. Deneme sınavında moral motivasyon açısından önemlidir bunlar. E, hani sene başında tabii ki hata yapmak gayet normaldir. E, yanlış yapabilirsiniz ama sonuçta her doğru sizin motivasyonunuzu yükseltmeyecek mi? Yükseltecek. O yüzden şu tabloyu ezberleyin, rahat edin arkadaşlar. Ezberleyin dediğimiz yerleri kesinlikle ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Aksi durumda ne oluyor? üç ay dört ay sonra ya hocam ben bu soruları bilmek zorunda mıyım? Ben bunları bilmek zorunda mıyım gibi ifadeler kullanmak zorunda kalırsınız. Bu da sizi zor duruma sokar. E, moralinizi bozar. Netlerinizin yükselmemesine sebebiyet verir. Mesela su var arkadaşlar. Bakın tuz ruhu, sülfürik asit, zaç yağı yani. E, bunlar kezzap mesela nitrik asit olarak bilinir. Sirke asidi bir diğer ismi asetik asittir. Karınca asidi formik asittir. Onları da söylemiş olayım. Kalsiyum karbonat, özellikle şu kalsiyum karbonat kireç taşı. Bakın kalsiyum oksit sönmemiş kireç, bir de kalsiyum hidroksit vermemiz lazım. Aynen şurada. Şu üçüne dikkat edin arkadaşlar. Bunları yan yana da yazabilirsiniz. Daha güzel olur aslında. Yan yana yazarsanız arkadaşlar birbirine karıştırmamaya başlarsınız. Yani aksi durumda karışıyor. Hangisi sönmüştü, hangisi sönmemiş. Burada dikkat edin, O H var. Yani suyun yapısında H iki O var ya. E, hidrojeni gördüğünüz zaman sönmüş demektir. Suyun içerisine atılmış. Yani kalsiyum oksiti suyun içerisine atınca kalsiyum hidroksite dönüşüyor. O yüzden sönmüş kireç ifadesini kullanıyoruz. Hangisinin sönmüş, hangisinin sönmemiş, hangisinin kireç taşı olduğunu unutmayın. Sodyum bikarbonat arkadaşlar yemek sodası olarak biliniyor bakın. Sodyum bikarbonat da bilimsel adı. Bunlar yaygın adları. Amonyak, ondan sonra sönmüş kireç, sudkostik ya da sodyum hidroksit, potasyum hidroksit. Burada kalsiyum hidro, kalsiyum oksiti görüyorsunuz. Sönmemiş kireç. Sodyum klorür. Sodyum hipoklorit çamaşır suyu olarak geçer. Sodyum karbonat da çamaşır sodası olarak bilinir arkadaşlar. Bunları dediğim gibi ezberlemenizde çok ama çok fayda var.
Geldik sorulara. Bu sorularımızı da çözüp bitirelim arkadaşlar. Kaç sorumuz var? üç tane sorumuz var. Bu soruları da bitirip bu videomuzu tamamlayacağız. Daha sonra arkadaşlar ikinci video ve üçüncü video bugün için gelecek. Bileşikler ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Formüllerle gösterilirler. E doğru. H iki O, N H üç, C H dört bunlar formüldür arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Farklı tür elementlerin belirli ve sabit bir oranda birleşmesiyle oluşurlar. Doğru arkadaşlar, bakın. Mesela burada hidrojen iki gram kullanılır, oksijen on altı gram. Sabit oranlar yasasında bunlardan bahsedeceğiz. Oranımız bir bölü sekizdir. Bu oran değişmez. Hep bire sekiz şeklinde birleşme söz konusudur. Ya da azotta, azot arkadaşlar e, kütlesi on dörttür. Hidrojen üçtür. on dört bölü üç oranında birleşirler. Karbon on ikidir. Hidrojen mesela bir çarpı dörtten dört gelir. Buradan da üçe bir oranında birleşmiş olurlar. Yani sabit bir oran var. Kütleleri sabit bir oranda birleşmiş oluyor. Mesela ben iki gram on altı gram değil dört grama otuz iki gram da alabilirim. Sonuçta oran değişmiyor. Saf maddelerdir. Elementler ve bileşikler saftır demiştik. E, bileşikler için saf ifadesi doğru. Tek tür tanecik ve tek tür atom içerirler. Tek tür tanecik var mı? Evet. Ama tek tür atom var mı? İşte burada yoktur diyeceksiniz. Cevabımız dört olacak arkadaşlar. Hatalı. Neden? Tek tür atom içerenler elementlerdi. Ama burada hidrojen ve oksijen, burada azot ve hidrojen farklı türde atomlar var. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Belirli koşullarda belirli ayırt edici özellikleri vardır. Erime noktası, kaynama noktası, öz kütle değil mi? Öz ısı, bunlar gibi özellikleri ayırt edicidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğrudur bileşikler için. Geldik ikinci soruya. Yukarıda verilen saf maddeler için özelliklerden hangileri ortaktır demiş. bir. Belirli koşullarda sabit erime noktasına sahip olma demiş. Şimdi arkadaşlar element var, burada da bileşik var. Element ve bileşiklerin erime noktası, kaynama noktası gibi ayırt edici özellikleri nedir dedik? Belirlidir dedik. Dolayısıyla burada ifade doğru mu? Doğru. İkisi için de ortaktır. Tek tür tanecik içerme. Bu da tek tür taneciktir, bu da tek tür tanecik. Ama dikkat edin, tek tür atom değildir. Burada tek tür tanecik dediği için ikisini de kapsadı mı? Evet. Farklı özellikteki daha basit yapılı maddelere ayrılabilme. Elementler ayrıştırılamaz arkadaşlar ama bileşikler ayrıştırılabilir. Mesela ben bunu azot ve hidrojene ayrıştırabilirim. Ama demiri daha farklı bir maddeye ayrıştıramayız. O yüzden bu ortak değildir. Cevabımız bir ve iki olacak. C şıkkını işaretliyoruz. Geçelim bir diğer sorumuza.
Aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerden hangisinin formülü yukarıda verilmemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar sırayla gidelim. Hani biraz önce dedim ya, ezberlemeniz gerekiyor. Kireç taşı. Kireç taşı kalsiyum karbonattır. Ezberinizde varsa çok basit bir soru. Yoksa gitti. Evet, kireç taşını bulduk. Tuz ruhu demiş arkadaşlar. Tuz ruhu hidroklorik asit. Şurası gitti. Amonyak N H üç. Hemen bakıyoruz. Bakın şurada. Onu da elemiş olduk. Sirke asidi. Sirke asidi arkadaşlar asetik asit bir diğer ismiyle. Yazılışı şöyleydi. C H üç C O O H. Burada var mı arkadaşlar öyle bir şey? Yok değil mi? Bakın bu formik asittir. Karınca asidi olarak bilinir. Cevabımızı bulmuş olduk. Sönmemiş kireç zaten kalsiyum oksittir. Bunu da belirlemiş olduk. Yani şunlar örtüşmüyor. Dolayısıyla açıkta kalan sirke asidi oldu. Evet, bir sonraki e, videomuzda arkadaşlar güvenlik uyarı işaretleriyle yani piktogramlarla devam edeceğim. Videoları dediğim gibi çok abartılı uzun olmasın diye, ki buna rağmen yine de uzun oluyor. E, konu biraz böyle sözel, uzun uzadıya bilgiler içerdiği için İnşallah e, üç video şeklinde paylaşacağım. Daha öncesinde söylediğim gibi arkadaşlar videolarda beğenirseniz çok sevinirim. Hakikaten kanalımızın daha çok kişiye ulaşması için bunun olması gerekiyor. O yüzden böyle bir şey talep ediyorum. Her videoda da hatırlatma ihtiyacı duyacağım. Sizler de bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.